Noel Baba karakteri aslında gerçekten yaşamış bir din adamı ile efsanevi bir Viking tanrısının kombinasyonu. Noel Baba efsanesine ilham veren kişi 4. yüzyılda Mira'da, yani bugünkü adıyla Antalya Demre'de yaşamış Nikolas isimli Hristiyan bir aziz. Aziz Nikolas aslında çok zengin bir buğday tüccarının tek oğluydu ve babası ölünce bütün miras ona kaldı. O da mirasını yoksullara yardım etmek için kullanmaya karar verdi. O zamanlar yaşadığı şehir olan Patara'nın zenginlerinden biri yoksul düşmüş ve 3 kızının çeyizini yapamayacak duruma gelmiştir. Bu yüzden kızlarını satmayı düşünmeye başlar. İşte tam bu sırada Nikolas bu durumu öğrenir ve onlara gizli bir şekilde yardım etmeye karar verir. Kendini belli etmemek için gece onlar uyurken büyük kızın açık olan penceresinden içeri bir kese altın atar. Büyük kız sabah parayı bulunca çok sevinir. Nikolas, diğer iki kızın da çeyiz paralarını karşılamak ister. Pencereleri kapalı olduğu için onların keselerini bacadan atar. İşte bu yüzden Aziz Nikolas resimlerde ve ikonlarda hep 3 altın topla gösterilir. Noel Baba karakterinin efsanevi olan kısmı ise İskandinav mitolojisindeki tanrı Odin'e dayanıyor. Odin genelde uzun sakallı ve uçan bir atın üzerinde resmedilirdi. Odin avlanmaya gittiğinde çocuklar çizmelerinin içine havuç ve saman koyup şöminenin yanına asarlardı. Odin'in de bunun karşılığında çocuklara hediyeler getirdiğine inanılırdı. İşte şömineye çorap koyma geleneğinin kaynağı bu. Popüler Noel Baba imajı, çizer Haddon Sundblom'un 1931 yılında Coca-Cola şirketinin reklamları için hazırladığı çizimlerle son halini almıştır. Coca-Cola'nın rengi kırmızı beyaz olduğu için bu çizimlerde Noel Baba kırmızı ve beyaz giydirildi. Bu çizimlerden önce Noel Baba'nın kıyafetleri genelde yeşil resmedilirdi. Japonların çok ilginç bir Noel geleneği var. O da Kentucky Fried Chicken'a gidip tavuk yemek. Bu o kadar popüler bir gelenek ki orada Noel günü yiyebilmek için aylar öncesinden yerinizi ayırtmanız gerekiyor. 1937 yılından beri hizmet vermekte olan bir Noel Baba Üniversitesi var. Noel Baba üzerine doktora programı bile sunan bu üniversiteden mezun olan öğrencilere Noel Baba diploması veriliyor. Bu üniversiteye girmek kolay zannetmeyin. Bütün adaylar sıkı bir incelemeden geçiyor. 1955 yılında Sears isimli bir Amerikan mağazası çocuklar Noel Baba'yı arayıp ona isteklerini söyleyebilsinler diye reklam afişine bir telefon numarası koydu. Ama numara yanlış yazılmıştı ve aslında Amerikan Hava Savunma Komutanlığı'na aitti. Tahmin ettiğiniz gibi bir sürü çocuk bu numarayı aradı ve isteklerini söylemeye başladı. Hava Komutanlığı numarayı bloke etmek yerine çocuklara Noel Baba'nın nerede olduğunu ve daha sonra nereye gideceğini söylemeleri için elemanlarını görevlendirdi. Bugün bu gelenek hala devam ediyor. Guinness Rekorlar kitabına göre bugüne kadarki en yüksek Noel ağacı 1950'de Seattle'daki bir alışveriş merkezi için kesilen ve 63 metre uzunluğunda olan bir çam ağacı.